Asarcık Tepesinden. Asarcık Tepesinden tefekkürle geçeyim. İlaç kokulu çayı memlekette içeyim. Bakır semaverinde dostla çayı seçeyim. Tabiatla iç içe dostuma sesleneyim. Gökgöl'ün kubbesinden niyazla besleneyim. Tabiatla iç içe dostuma sesleneyim. Uhrevi esintiyle bağrında hisleneyim. Gökgöl'ün kubbesinden niyazla besleneyim. Uluköy değirmende huzura uyanayım. Yarımca sularında sevdaya boyanayım. Bir Samsun akşamında hasrete dayanayım. Uhrevi esintiyle bağrında hisleneyim. Ayaklı kiliseden kardeşliği göreyim. Mimarime akarken iç ahengi öreyim. Yudum yudum çayımda sonsuzluğu göreyim. Göğüncalan yaylasında huzura yaslanayım. Silüetimde Samsun, hasreti avuçlarım. Tarihi dokusunda gezer parmak uçlarım. İçmezsem semaverden çayı özü suçlarım. Gökgöl'ün kubbesinden niyazla besleneyim. Silüetimde Samsun, hasreti avuçlarım. Tarihi dokusunda gezer parmak uçlarım. İçmezsem semaverden çayı özü suçlarım.